Kitap olarak basılmayı bekleyen cilt cilt defterlere yazılı paragraf şeklindeki notlar aslında birçok şeyi özetliyordu. Bunlar birer hap gibi nokta atışı olarak birçok sorunun cevabını verdiği kadim kaidelerdi. Benim yapmam gereken bundan sonraki hayatımda bunca yıllık birikimin sonucu ortaya konan bu notları dikkate almak ve onları içselleştirmekti. Bir kitabın ön sözü gibi bu defterlerin de başında yazarın ön sözü yer alıyordu. Ön sözde yazdığı cümleler bu çalışmaları ola ki günün birinde birileri okursa diye özenle yazılmıştı. Tıpkı bir vasiyetname gibi. Şöyle yazıyordu. Hayatım boyunca her bilginin peşinde koştum. Hep bir şeyleri değiştirmek için çaba harcadım. Daha iyi bir hayat yaşamak, hatta zihnimde oluşturduğum mükemmel hayatı oluşturmak için yıllarca yerli ve yabancı kitaplar okudum. Binlerce makaleyi takip ettim. Öğrendiklerimi pekiştirmek için de ciddi çalışmalar yaptım. Her bir eğitimin hakkını vermek için pratik çalışmaları da ihmal etmedim. Bu şekilde yıllarım hep daha iyi bir geleceği yaratmak için gelip geçti. Önceleri hep çocukluğumdan kalan travmaları iyileştirmek için harcadım. Daha iyi bir yaşam için hep çocukluğuma döndüm. Uzun yıllar çocukluğumda geçen olayların bana olan etkilerini düzeltmek için uğraştım. Gün geldi çocukluğumda artık suçlayacak ne bir kimse kaldı ne de bir olay. Buna rağmen yine istediğim gelecek oluşmuyordu. Çocukluktan sonra bu sefer sadece düşünce gücüyle yeni bir şeyler oluşturmak için çaba harcadım. Günlerim, aylarım ve yıllarım daha iyi bir gelecek için düşünce odaklama çalışmalarıyla geçti. Birçok kadim öğretiler başta olmak üzere günümüzde yazılan kitapları da takip ettim. Her biri bana ayrı bir heyecan verdi. Yeni bir bilgi, yeni bir heyecanı getirdi ve o da yeni bir süreci. Böylelikle yıllarım daha iyi bir hayatın daha iyi geleceğin isteğiyle sürüp gitti. Sonunda bilginin peşinde sürekli daha iyi bir yaşam elde etmek için kendi yaşamımı harcadım. Hep yarın yarın diyerek erteledim ömrümü. Şimdi ise artık bir yarın kalmadı. Geçmişin puslu hatıraları ve pişmanlıkları arasında geçirdiğim yaşlılık süreci. Bunca zaman sonra öğrendiklerimi kaleme almak istedim. Binlerce not aldım. Daha bunları kısaltarak kadim bilgilerin de aktardığı birçok geçerli yasanın özünü de kaleme aldım. Sonunda geldiğim nokta şu oldu. Bir insanın sınırları belli olmayan bu kainatta kendine ait bir iradesinin olmaması. Evet, bunu delmek için kendime ait bir gelecek yaratmak için çok uğraştım. Hatta bunu yaptığımı iddia ettim. Ne var ki benim bu yaptıklarım da bana ait olan yaşam yolculuğunun adına ister kader diyelim, ister karma diyelim, adına ne dersek diyelim, sonunda bir insanın bu dünyada kişisel olarak bir şeyleri değiştirmeyeceğiydi. Değiştirdiğini zannettiği şeyler de yine sistemin kendi getirisinden başka bir şey değildi.
Düşündüğümüz, düşündüğümüzü zannettiğimiz, değiştirebileceğimize olan inancımız, verdiğimiz bireysel kararlar ve bunlardan dolayı elde ettiğimiz olumlu sonuçlar ve dahi pişmanlıklar dahil tüm deneyimler esasen bu dünyadaki zaman diliminde ruhumuzun deneyimlemesi gereken yanılsamalardan başka bir şey değildi. Kendi hayat yolculuğunu acısıyla tatlısıyla izleyen ve bize ait olduğunu sandığımız bu avatar bedenimizdeki oyalanmalar sadece bizler için bu dünyada var olan zaman kavramı içerisinde yaşadığımızı zannettiğimiz halüsinasyonlar. Rüya içerisinde rüyalar. Elbette bu notlarımı okuyanların birçoğu halen genç olarak ve Elbette bu notlarımı okuyanların birçoğu halen genç olacak ve bu açıklamam onlar için bir şey ifade etmeyecek. İşte bu yüzden edinimlerimin bir kısmını yazdım ki hayatlarının önemli bir kısmında yılların birikimi olan bu tavsiyelere kulak versinler ve yapmaya çalışsınlar. Belki günün birinde bana hak verirler. Olacak olan gerçekte şu ki, biz hormonlarımızın yönlendirmeleri, bilinçaltımızda kayıtlı olan anakarttaki programların emirleri doğrultusunda hareket etmeye devam edeceğiz. Binlerce karar vereceğiz. Gün gelecek görüşlerimiz, düşüncelerimiz en katı değişmez sandığımız inançlarımız değişecek. Bütün bunlar yine olması gerektiği anda gerçekleşecek. Bazen bir hapishanede gibi elimiz kolumuz bağlı, hiçbir şey yapmadan günlerin aktığını, bazense bir kahraman edasıyla dünyaya yön veren bir lider gibi göreceğiz. Gün gelecek hiç beklemediğimiz bir anda bütün birikimlerimiz, ailemiz elimizden kayıp gidecek ve biz sadece seyredeceğiz. Sonunda geldiğim nokta itibariyle bir insan iki yol ayrımı arasında sıkışıp kalıyor. Bu da onda ikiliği oluşturuyor. Birincisi bir şeyleri sahip olduğunu düşündüğü özgür iradesiyle değiştirebileceği inancı. İkincisi her şeyin evrensel bir sistem içerisinde bir milim bile değişmeden yol aldığı inancı. Bütün mesele bir insanın bu iki düşünce arasında gidip gelmesi. Bu da kişide ikilik yaratıyor ve arada kalmanın ızdırabını yaşıyor. Kişi güçlü, varlıklı ve sağlıklı olduğu zamanlar bir şeyleri değiştirebilme gücünü kendinde görürken başkalarını yargılayabiliyor. Ne zaman zayıf bir duruma düşse bu sefer de her şeyin ilahi bir plan dahilinde işlediğine inanmaya başlıyor. Benim de bunca yıllık çalışmalarım, eğitimlerim ve yararlandığım kaynaklar sonucu bir kişiye bu iki yol ayrımında birini seçmesini öneriyorum. Seçimini yaptıktan sonra ise o doğrultuda hareket etmesi ve bir bütünlük dahilinde yaşamını devam ettirmesi. Hangi yolu seçerse seçsin tam olarak o yola kendini adarsa ikiliye yakalanmadığı sürece huzuru yakalayacaktır.
Yazarın bu ön sözünden sonra altı özellikle çizili paragraflardaki farkındalık içeren tavsiyeler ve sözler şu şekilde sıralanıyordu. Daima yapabildiğinin en iyisini yap. Yaşamımızda birçok zaman iyi şeyleri hep öteleriz. Yaptığımız birçok şeyi geçiştirmek için yapıyoruz. Bulunduğumuz şartlar içerisinde o anın en iyisini yapmalıyız. Duygu durumumuza, zamanımıza göre şartlar hep değişkenlik gösterecektir. Bu değişkenliklere rağmen her ne yapacaksanız en iyisini yapmaya çalışın. Kahve mi yapıyorsunuz? En iyisini yapmaya özen gösterin. Yemek mi yapacaksın? En iyi yemeği yapıyormuş gibi özen göster. Yürüyüşe mi çıkacaksın? En iyi yürüyüşün olsun. Dinlenecek misin? En iyi şekilde sadece dinlenmeye çalış. Arkadaşınla sohbet mi edeceksin? En iyi şekilde onu dinle ve derdini paylaş. Bütün odağını o an her ne yapıyorsan ona ver. Zihnin, bedenin ve dikkatin bir olsun. Niteliksiz hayaller kurmaktan vazgeçin. Daha pozitif bir yaşam arzuluyorsanız, bunun için şu olanca bu olunca gibi niteliksiz düşünceler üreterek vaktinizi iki türlü kaybetmeyin. Yapmanız gereken günde toplam yirmi dört dakikayı arzuladığınız yaşama dair nitelikli hayaller kurmak için harcayın. Bunu gün içinde farklı anlarda parça parça yapabilirsiniz. Günün kalan kısmında gelecek için hayaller kurmaktan vazgeçin. Ne yapıyorsanız ona odaklanın. Yemek mi yapıyorsunuz? Sadece yemek yapın. İşte misin? Sadece işinize odaklanın. Film mi seyrediyorsunuz? Sadece filme odaklanın. Uyuyacak mısın? Sadece uyumaya odaklanın. Çocuğunuzla mı vakit geçiriyorsunuz? Sadece ona odaklanın. Onunla oynayın, onunla dans edin. Zihninizi başka yerlere vererek şimdiki zamandan da olmayın. Ruhunuzu arındırın. Duş aldığınız halde birkaç gün sonra tekrar yıkanma ihtiyacı hissediyorsanız, ruhunuzun da benzeri bir temizlenmeye, arınmaya ihtiyacı var. Kelimelere takılmayın. Adı ister ruh olsun, ister aura fark etmez. Yapmanız gereken düzenli olarak yaptığınız hatalardan dolayı kendinizi affetmek, geçmişinizi bağışlamak. Sahip olduklarınız için samimi bir şekilde birkaç cümleyle şükran duymak. Zihninizi dinlendirmek için düşünce üretmeden zihin molaları vermek. Mucize aramayı bırakın. Hayatınızın değişmesi için bir mucize beklemekten vazgeçin. Sihirli bir değnek gibi bir perinin size dokunmasını, bir yerden yüklü bir miktarda para gelmesini, bir günde bütün kilolarınızdan kurtulmayı, bir günde sigaradan kurtulmayı veya hayatınızın aşkının karşınıza çıkacağını beklemekten vazgeçin. Siz sadece küçük ama düzenli adımlar atın. Yapmanız gereken sadece bu. Basit ama düzenli devam edecek alışkanlıklar gerçek mucizeleri oluşturur. Acı çekmemizin çoğu nedeni zihnimizde oluşmuş ve nasır haline gelmiş yalanlardan dolayıdır. Herkesin bireysel rüyası farklıdır ama bu rüyalar çoğunlukla korkularla doludur.
Kendimize söyleyemediğimiz yalanlardan dolayı sürekli acı çekeriz. Kendi zayıf yanlarımızı, bastırdığımız arzuları sürekli olarak inkar ederiz. Bu da bir süre sonra zihnimizde nasır tutar ve bizi sürekli olarak meşgul eder. Bu meşguliyet bireysel rüyamızda bize pişmanlık, korku ve kaygı olarak katlanarak döner. Çözüm mü? Eğer bastırdığınız duyguları açığa vurma cesaretiniz yoksa, kimsenin olmadığı bir yerde bunları sürekli haykırın ve kendinizin ne kadar korkak biri olduğunu kendinize itiraf edin, hem de yüksek sesle. Bu sizi rahatlatacaktır. Bir kişi gerçekte ne kadar özgür olabilir ki? Köle olarak doğmuş bir insanın ne kadar özgür iradesi olabilir ki? Tek bildiği efendisine hizmet etmek ve bunun karşılığında barınma, giyinme ve gıda ihtiyaçlarını asgari düzeyde karşılamak. Tek iradesi belki kendi yaşadığı kadere ortak çocuklar dünyaya getirmek ve onların köle olarak yaşayacağını, aynı sıkıntıları çekeceğini bildiği halde hayatın normal bir işleyişi olarak bunu görmek. Belki de bu daha çok köle ihtiyacı olan efendisinin bir zorlamasıydı. Kim bilir?